Ne güzel bir iştir değil mi ama Türk savaşsın, onlar yatsın öyle mi? Benim kardeşlerim geçsin el baba, Suriyeli keyif çatsın öyle mi? Yok evimde yiyeceğim, yok etim, kimseye düşmanlık değil niyetim. Kendi öz yurdumda ben oldum yetim, onların borusu ötsün öyle mi? Sanmayın burada biter bu dava, sen uyu askerim gidiyor ava. Maaş veriliyor ekmek bedava, ne de olsa sen rahatsın öyle mi? Başta düşündüğüm devletimizdir, karar verecek milletimizdir. Tamam tüm insanlar kardeşimizdir. Savaş bitti mesken tutsun öyle mi? Bakın bu da varmış bizim kaderde, kardeşlerim çare arıyor derde. Ne bileyim savaş olan bir yerde, bayramdan evine gitsin öyle mi? Halil Daylak mazlumları ezeni, gördüm kardeş plajlarda gezeni. Ben anlamam böyle bozuk düzeni, servetine servet katsın öyle mi? Çok sağ olun, var olun, Allah razı olsun.